Sevgili Kariyer Evi öğrencileri ve saygıdeğer velilerimiz. Koronavirüsü ile ulusal mücadele kapsamında eğitim öğretimimize bağlı olduğumuz Aile Çalışma ve Sosyal Politikalar Bakanlığı salgın hastalığın önüne geçilebilmesi için on altı Mart iki bin yirmi tarihinden itibaren iki haftalık eğitimi tatil etmiştir. Bu süre zarfında değerli öğrencilerimizin eğitim eksikliklerini giderebilmek adına danışman öğretmenlerimizin öğrencilerimize çalışma planı, aynı zamanda branş öğretmenlerimizin de ders videolarını hazırlayıp ilgili linkleri sizlere gönderecektirler. Bu iki haftalık süre zarfında öğrencilerimiz planlanan çalışma programına uyup evden videolarımızı takip edip anlaşılmayan konular hakkında ders öğretmenlerimizi telefonla arayıp destek alabilirler. Dünya ve ülkemizin geçirdiği bu zor günlerde Kariyer Evi Çocuk Kulübü olarak sizlere gereken desteği sağlayacağımızdan emin olabilirsiniz. Sağlıklı günler dileriz.